Merhabalar, ben Doktor Erol LALOĞLU, Erzurum Şehir Hastanesi'nde acil tıp uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlere karbonmonoksit zehirlenmesi hakkında bilgi vermek istiyorum. Karbonmonoksit zehirlenmesi ülke çapında bir halk sağlığı olmakla beraber Doğu Anadolu bölgesinde çetin kış şartları sebebiyle ön plana çıkmaktadır. Karbonmonoksit renksiz, kokusuz, non-iritan bir gaz olan karbonmonoksitin solunmasıyla oluşan bir zehirlenme türüdür. Karbonmonoksit daha çok doğal gaz, gaz yağı, kömür, odun gibi yanıcı maddelerin yanması ya da tam yanmaması sebebiyle oluşur. Ev şartlarında kapalı ortamlarda açık ocak, bacası çekmeyen soba, şofben ya da bacasız gaz sobalarının yakıtlarının iyi yanmaması ile oluşur. Bu yine orman yangınları karbonmonoksit zehirlenmesinin en önemli etkenlerinden biridir. Ev şartlarında bu ön, ne, ne tür önlemler almamız gerektiğini sorarsanız daha çok işte yanmakta olan soba mutlaka yakmadan söndürülmesi gerekiyor. Şofben, kombi gibi elektrikli cihazların mutlaka yıllık bakımlarının yapılması gerekiyor. Baca ve soba borusunun yıllık temizliğinin mutlaka yapılması gerekiyor. E, gibi belirli önlemler alınabilir ama bu önlemlere rağmen çeşitli, yine de e, karbonmonoksit zehirlenmesine maruz kalabiliyoruz. E, karbonmonoksit zehirlenmesine e, maruz kaldığımızda nasıl anlarız? E, karbonmonoksit zehirlenmesine maruz kaldığımız zaman ilk otuz dakika ya da bir saat içinde belirtiler ortaya çıkmaya başlar. Bulantı, kusma, baş ağrısından tutun ölümüne, ölüme sebep olan belirtiler meydana gelebiliyor. Karbonmonoksit vücuda alındıktan sonra e, oksijenle e, hemoglobine bağlanmak için yarışıyorlar. E, tabii karbonmonoksit oksijene göre iki yüz yirmi kat hemoglobine daha fazla bağlanıp e, oksijenin e, organları taşımasına engel oluyor. E, bu sebep bu e, sebeple de çeşitli semptomlara sebep olabiliyor. İşte bulantı, kusma, baş ağrısından tutun işte göğüs ağrısı, nefes darlığı, ölüm gibi belirtilere ya da işte ölümcül sonuçlara sebep olabiliyor. Karbonmonoksit zehirlenmesine maruz kalan bir kişiye nasıl yardım edebiliriz? Karbonmonoksit zehirlenmesine birisine karşılaştığımız zaman onu hemen ortamdan uzaklaştırmamız gerekiyor. Ortamdan uzaklaştırana kadar da evde karşılaşmışsak hemen evin camlarını açmalıyız. Eğer camlar açılamıyorsa camları kırmalıyız. E, Hastayı hemen evden çıkartıp temiz bir ortama, temiz açık havaya çıkartmalıyız. E, Ondan sonra yüz on iki sağlık birimlerine haber vermeliyiz. Eğer hasta bilinci açıksa bir, bir sıkıntı yok. Ama bilinci kapalı hastalarda bu solunumu var e, ama kalp atışı var, bulantı kusması var. Sadece o hastayı koma pozisyonuna alıp e, yan çevirmeliyiz hastayı. E, Eğer kalp atışı ya da solunumu yoksa hastanın zaten e, acil ilk yardıma başlamamız gerekiyor. Kalp masajına başlamamız gerekiyor ki ama bunu herkes yapmaması gerekiyor. Tabii deneyimli kişilerin yapması gerekiyor daha, e, daha çok. E, yüz on iki geldikten sonra hastaya yüksek oksijen e, tedavisi başlanıyor. Dakika, on üç litre bölü dakikadan oksijen veriliyor maskeyle. E, hastaneye gelene kadar da e, bu şekilde tedavi devam ediyor. Hastaneye geldikten sonra da tekrar oksijen tedavimize devam ediyor. Çeşitli tetkikler alınıyor. E K G'si gerekirse tomografisi, kan tahlilleri alınıyor. E, işte hastanın e, o karbonmonoksit gazına ne kadar maruz kaldığına dair işte kan gazında karboksihemoglobin değerimiz var. Ona bakılıyor. E, o değerin yüksekliğine göre de ya da işte e, semptomlara göre hastanın e, hiperbarik tedavisi var hastanın. E, hiperbarik oksijen tedavisi verebiliyoruz hastanede. E, bu şekilde hastalarımızı iyileştirebiliyoruz. E, sağlıklı günler diliyorum.